Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Salatu selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve bütün ashabının üzerine olsun. Ey gökleri ve yeri yaratan Allah'ım! Gizli ve açık her şeyi hakkıyla bilen, mülkün ve saltanatın, bütün varlıkların sahibi, gözden uzak gönle yakın, her şeye kadir olan yüce Allah'ım! Bütün hamdü senalar sanadır, övgü ve şükürler sanadır, dua ve niyazlar, yalvarış ve yakarışlar, dile getirdiğimiz, getiremediğimiz her türlü eşsiz hamd ve sana ancak sana mahsustur Allah'ım. Ya Rabbi, sana iman ettik. Seni Rab, İslam'ı din, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi peygamber olarak kabul ettik. Bizleri imanla yaşamayı, imanla ölmeyi, imanla huzuruna varmayı nasip eyle. Bizleri imanımızda samimi ve daimi olmayı nasip eyle. Ey ol emriyle bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen sayısız alemleri yaratan ve yok ol emriyle de her şeyi bir anda yok etme gücüne sahip olan, Rahman ve Rahim olan Allah'ım! Gerçek olarak biliriz ve bildiririz ki senden başka ilah yoktur. Allah'ım, doğu ile batıyı birbirinden uzaklaştırdığın gibi bizleri de günah ve hatalarımızdan uzaklaştır. Ey Rabbimiz, ibadetlerimizi, taatlarımızı kabul eyle. Şüphesiz ki sen dualarımızı işiten, niyetlerimizi bilen, tevbelerimizi kabul et. Şüphesiz sen tevbeleri çokça kabul edensin.
Ey yüceler yücesi olan Allah'ım, bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Duanız olmazsa neyinize kıymet edeyim buyurdun. Bizim şu acizane, halisane, salihane dualarımıza icabet eyle. Allah'ım, bizi Kur'an süsüyle süsle, Kur'an ile bize lütfet, Kur'an ile bizi şereflendir, Kur'an elbisesini bize giydir, Kur'an ile amel edenlerden eyle, Kur'an hürmetine bizi cennetine koy, Kur'an hürmetine dünyadaki belalardan ve ahiret azabından bizi koru. Ey Rahim, ey Rahman, ümmeti Muhammed'in tamamına merhamet et. Din ve dünya işlerimizi ıslah eyle ya Rabbi. Ailevi ve başka ne türlü sıkıntısı olan kardeşimiz varsa onları bu sıkıntılardan kurtar ve selamete çıkar. Allah'ım, vermiş olduğu nimetlerin elimizden çıkmasından, sağlık ve dirliğimizin bozulmasından, beklenmedik felaketlerden ve gazabının her türlüsünden ancak sana sığınırız. İlahi, bizleri geçmişin tasasından, geleceğin endişesinden, korkaklıktan, cimrilikten, tembellikten, dünya fitnesinden, kabir azabından, zulmetmekten ve zulme uğramaktan muhafaza eyle. Günahlarımızı affeyle, vicdan genişliği lütfeyle, rızkımızı helalinden eyle, vermiş olduğun rızıklara karşı bizleri kanaatkar eyle, nefsimizi günahlara kaydırma Allah'ım. Ya Rabbi, senin rızanı, hoşnutluğunu kazanmak için sana ibadet etmek için bize güç ve kuvvet ver. Belimizi büken, takatimizi kesen günah yükümüzle geldik. Üzerimizde nice insanın hakkı olduğu halde mahcubiyetle geldik. Tutamadığımız sözleri, kırdığımız kalpleri, işlediğimiz günahları itiraf ederek geldik. Bundan sonraki hayatımız boyunca bütün varlığımızla senin emrinde olduğumuzu söylemek için geldik. Şimdi ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, yüce divanına durduk. Affına, keremine, rahmetine, merhametine muhtacız. Niyetimizi, ibadetlerimizi kabul eyle Allah'ım. Dualarımızı, niyazlarımızı, tevbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Alemlere rahmet olarak gönderilen Güzel ahlakıyla insanlığa rehber kılınan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salat ve selam olsun. Bizleri ona layık ümmet eyle Allah'ım. Bizleri dünyada bir araya getirdiğin gibi mahşer gününde de onun sancağı altında toplanmayı nasip eyle. Allah'ım bizleri ve neslimizi dünyada onun kutlu yolundan ayırma, cennette de ona komşu eyle. Her insana kazandığını karşılıksız vereceğin ve aramızda adaletle hükmedeceğin o gün için nedametle sana yalvarıyoruz. O zor günde bizi değer verdiklerinden eyle, kurtuluşa erenlerden eyle, hüsrana uğrayanlardan eyleme Allah'ım. Atamız Hazreti Adem ve annemiz Hazreti Havva'nın dualarıyla sana yalvarıyoruz. Sesimizi onların sesine katarak sana dua ediyoruz. Hesap gününün ağırlığını bedenimizle ve kalbimizle hissettiğimiz şu anda günahımızla bin pişman olarak gönülden yakarışla aynı duayı, aynı ümit ve aynı ürperti ile tekrarlıyoruz. Sen kabul eyle Allah'ım. Senin karşında bizi değerli kılacak takvamıza büründük. Dünyalıklardan sıyrılıp mahşer gününün dehşetinden bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Burada senin yüce huzurunda itiraf ediyoruz ki iyi bir insan, iyi bir kul, iyi bir ümmet olmak için daha fazla gayret etmeliydik. İşlediğimiz günahlarla kendimize yazık ettik. Senin yüce kitabını anlamak, emir ve yasaklarına uymak, ibadetlerimizi hakkıyla ifa etmek için gerektiği kadar çabalamalıydık. Bahşettiğin nimetlere hakkıyla şükredemedik. Niyetimiz ve gayretimiz eksik, amellerimiz ve ibadetlerimiz yetersiz kaldı. Mahcubiyetimizden başlarımızı kaldıramıyoruz. Senin engin rahmetine güvenerek gözyaşlarımızı ve mahzun gönüllerimizi tövbelerimize şahit tutarak yalvarıyoruz. Yakılmış ağaçların kuru diliyle, yıkılmış minarelerin susturulmuş sesiyle, harap olmuş hanelerin acı feryadıyla, gözü yaşlı annelerin hüzünlü dualarıyla, yetim çocukların yürek yakan hıçkırıklarıyla sana sesleniyoruz.
Allah'ım bizden önce gerçek hayata varanlara rahmet eyle, kabir ve cehennem azabından muhafaza eyle, bizleri ve onları cennette cemalin ile şereflendir. Zalim, münafık, asi, kafir topluluklarına hidayet ver. Olmuyorsa sen onların musibetlerini, şerlerini, zulümlerini bütün Müslüman ülkelerinden muhafaza eyle. Kendi başlarına çevir Allah'ım. Onları zulümleri sebebiyle kahru perişan eyle. Ya Rabbi, Müslüman olarak dünya hayatını verdin. Müslüman olarak doğduk, büyüdük ve yaşıyoruz. Senin istediğin kulluk bilinci, idraki ve yaşantısıyla ömrümüzü tamamlamayı biz Müslüman kullarına nasip eyle. Allah'ım bizleri affedecek o kadar çok ve kolay sebep ve ameller var ki bunları yapıp affına ulaşmayı bizleri nasip eyle. Mağfiretine sığınıp senden istiyoruz Allah'ım. Azametine hiçbir şey zor gelmez. Sen ol dersin oluverir. Sen bizler için iyi ve güzel olan şeylere ol de Rabbim. Sen ol de biz huzuru bulalım. Bedenimizle huzura erelim. Ruhumuzun miracı sen ol Allah'ım. Sen ol de biz mutlu olalım. Mutluluk yaşamımıza, yaşamımız sana bağlı. Sen ol de biz kimseye muhtaç olmayalım. Rabbim, rezzak olan sensin. Rızka yaşama, hayata kefil olan sensin. Sen emanetleri emen, emin olansın. Her şeyimizle kendimizi sana emanet ettik. Bizleri rızıksız bırakma, bizleri yalnız bırakma. Bizi senin bizleri affetmen umudu ile ayaktayız. Bizleri zor şeylerle, dünya tamahıyla imtihan eyleme. Kaldıramayacağımız yükü bizlere yükleme Allah'ım. Olan yükümüzü en hafifine çevir Allah'ım. Bizlere sağlık, afiyet ver. Bizlere huzur ver, afiyet ver. Bizleri iki cihanda mesut olan bahtiyar kullarından eyle. Allah'ım, Kur'an'ın hakkı için, gözü yaşlı, gönlü temiz kulların hakkı için, günahsız çocukların hakkı için, dostlarının hürmetine, sevdiklerinin hürmetine ibadet ve dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.